Herkese selam. Bugün bahçede gülleri budadım. Gübre geldi, koyun gübresi. Güllerin hepsine gübre verdim. Hava rüzgarlı. Tavukları brahmalar dışarıda, australorplar dışarı salmadım bugün. Gülleri üstüne hafif suladım rüzgar uçurmasın diye. Felaket bir fırtına var. Biraz yorulduk. Artık bugün erken gidelim. Şeye bas oğlum. <clears throat> Kumandadan 3'e bas, kapat orayı. Lambalarını yaktım değil mi ben? Evet. Tavuklar lambası yanıyor. Bugün de erken gidelim eve. Yorulduk. Sami de arabayı yıkadı. Kemerimizi takalım. Bugün eve gidiş yolunu çekeyim arkadaşlar, merak edenler için. Şu yapıştırıcı telefona iyi olmadı ya. O düşüyor telefonlar.
Yıkasak düzelir de onu unuttum bak yıkamayı.
Telefon düşüyor zırt pırt, bunu oraya koy. Şöyle hadi. Evet. Saat şu anda 5:12 geçiyor. Kapıya bakak da rüzgar çıkarıyor hayvan rayından bazıları. Size şimdi Kayseri trafiğini göstereyim. Şuraya oraya koy. Hadi. Dur kapı örtülsün. Aa, o arabayı sallıyor arkadaşlar rüzgar şu an. Şöyle böyle de şu ileride gördüğünüz alan Kayseri merkez. Kapı tam yuvasına girdim. Bak bakayım. Girdim yuvasına.
Bir de.
Hadi. Bu kumanda hangi kumanda? Şeyin mi?
Jipi.
Bugün de Suzuki'yi sanayiye bıraktık. Araba subap yakmış. O kadar uğraştık 1,5 aydır sanayide. Yavaş yavaş in bak buradan. Burada indik bayır. Almaya gerek yok değil ya. Frenle ineceğim.
Bak şu limoni selvi onlar. Sarı yeşiller var ya. Çam ağaçlarını gördün mü? Sarı yeşil. Onlar limoni selvi. Bak şunlar güzel değil mi?
Evet.
Bu limoni selverden alıp dikeceğiz duvarların dibine. Çit.
Rengi değişiyor mu mevsim değişince?
Yok böyle. Yaz kış sarı yeşil duruyorlar öyle. Ne güzel olmuş. Onlardan alacağız. Bayağı bir gider bizim oraya herhalde. Bakalım parça parça. Yavaş git. Bugün arabayı sanayiye bıraktık. Subap yakmış. 3,5-4 milyar masrafı var arabanın. 3-4 günde hallolur inşallah. Bakalım. Burası Becen Bağları diye geçiyor. Eski ismi Kızıltepe Bağları'ydı arkadaşlar. Sola dön. Sağa kontrol et. Serbest. Şu yukarıdaki beyaz olan yer düğün salonu. Doğa tesisleri adı değişti değil mi buranın?
Doğa testleri evet.
Aynı mı da? Burayı herhalde kafeterya yapacaklar. Ya da düğün salonu. Evet. Şu tarafa giden yol da Erciyes'e gidiyor arkadaşlar. Erciyes'e de buradan gidiliyor. Yukarısı Hisarcık. Yani şu yol Erciyes'e gidiyor. Şu taraf.
Şuradan çekeyim. Valla.
Evet. Şunun aslında küçüğünü alıp şuraya ters takacağım. Biliyor musun?
Direkt şuraya telefon tutucu alırım.
5 dakika olmuş. Bak hele bağda çıktı çıkalı. Burada hız sınırı var. Hız sınırını geçme. Şöyle daha iyi çekeyim. Şöyle göstereyim. Oynama telefonla araba sürerken ya. Araba sürerken telefon oynanır mı? Burada hız koridoru var. Taksiler için 70 kilometre. Ağır vasıtalar için 50 kilometre. Yavaş.
Burası Hisarcık yolu. Şimdi şehir merkezine doğru gidiyor. Bu taraflarda seralar var yolun üstünde sağlı sollu. Almanya'dan bu arabayla mı gelmiş?
Gelinir.
Ne gerek var ya? Uçağa bin gel, o kadar yolu arabayla geleceğin. Eski Almancıların havası da bitti. Farlar mı yanıyor senin?
Evet.
Niye?
Yakak işte.
Araba normal çalıştı değil mi?
Evet.
Sağ tarafta gördüğünüz yer hava ikmal lojmanları. Şurası meteoroloji geçtik. Burası ana tamir lojmanları. Subay subayın kaldığı yerler. Sol taraftaki mahalle Esenyurt. Atın başı ışık var burada. Bak buradaki çamlar nasıl büyümüş görüyor musun? Bizim o duvarın dibine dikilmiş çamlar bundan Sami. Toros sedir diyorlar ya, bunlar işte bak. Rüzgar devirmezse bizim burada. Onları hep bağlamamız lazım. Bu sene. Bahçe işi biterse sıra onlara gelecek. Bir tane çam var eğildi. Bir de elma ağacı var eğilen. Onları bu sene düzelteceğiz bakalım nasıl düzelteceksek. Elma ağacına kiriko vuracağız herhalde. Hidrolik bir de kiriko alırsak.
Videoyu seyreden arkadaşlar için söylüyorum. Ufak da olsa bir yorum bırakın arkadaşlar videonun altına. Kanalımızı desteklemiş olursunuz. Yani ufak da olsa bir selam verin. Bir kolay gelsin deyin. Yani videoları yorumsuz ve beğeni yapmadan bırakmayın. Kanalı desteklemek amacıyla bunlara özen gösterirseniz seviniriz. Şu anda hızımız 90'dan gidiyor. 70'den gideceğimiz yerde.
100.
Arkadaş hızlı gidiyor. Ne kadar yavaş gittiysek de anlamıyor yani. Yavaş git oğlum, yavaş. Hem araba az yakar hem riske gerek yok. Burası Hava Ekmel arkadaşlar. Hava Ekmel'in arazisi. Burayı sanırım şehir ormanı mı yapacaklar, şehir parkı mı yapacaklar artık. Bir şey yapacaklar. Şu ileride bayrağın olduğu yer şehitlik arkadaşlar. Şehitlerin mezarları burada bulunuyor. Allah rahmet eylesin. Şu bayrağın olduğu yer şehitlerin olduğu mezarlık. Bayağı da büyük yani. Ver sola sinyalin, yavaş yavaş gir. Bak o soldan gelip sağa dönüyor, görüyor musun? Burası Kartal Kavşağı. Sağdan gidenler Talas'a çıkıyor. Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne gider. Talas'a gider. Sol tarafta bizim eve gider. Buradan şöyle dönerseniz sola Kayseri Şehir Merkezi'ne gider. Hemen burası Kayseri Şehir Merkezi sayılır arkadaşlar. Merkez burası işte. Buradan şimdi bu şekilde gideceğiz. Sağa döneceğiz. Yeni yapılan yoldan gideceğiz. Yavaş. Acemi çok. Her araca bir güvenlik kamerası şart aslında ya. Öne bir tane güvenlik kamerası alak. Buraya yol yeni yapıldı geçen sene. Recep Tayyip Erdoğan açtı bu yolu. Açılışını. İyi oldu yani. Güzel oldu yol. Eve giden yolumuz kısaldı. Hem de rahat oldu.
Bu yolun adı ne? Hulusi Akar Bulvarı mı? Hulusi Akar Bulvarı koydular buranın adını. Bizim Kayseri'de ikamet ettiğimiz ev de Köşk Mahallesi arkadaşlar. Kayseri'nin Köşk Mahallesi'nde oturuyoruz. Sosyete pazarının yanı. Bu üst geçit de yeni yapıldı. Diktikleri şeyler hep kurumuş bak ya. Evet, sağa dikkat et. Geç. Bugün 12 tane yumurta aldık. Ama şu ana şunu şimdi de 1, 2, 2, 3 tane daha yumurtlayabilirler. Yumurtlarlar yani. Her taraf toz toprak, rüzgar var. Hastalık bu havalarda oluyor işte. Mart, Nisan ayı rüzgarlı ve yağmurlu geçer. Gülleri budadık bitti de. Şimdi asmaları budayacağız. Ondan sonra ağaçları budayacağız. Gübrelerini vereceğiz. Sularını vereceğiz. O kadar. Tadilat, tamirat bundan sonra. İçerideki tavukları dışarı geçici bir yer yapacağız. Kümes yapılana kadar. İş çok yani. Hava rüzgarlı olmasaydı daha çalışıyorduk da. Rüzgar çıktı. Buradan gidelim. Evden buraya hemen hemen 15 kilometrelik yol arkadaşlar. Zaten videoda şu anda 14 dakika oldu. Eve varmıyor 15 dakika olur. 15 kilometrelik yolu 15 dakikada geldik. Hafta sonları daha kalabalık oluyor. 20-25 dakikada anca gelirik. Evet, bizim mahallede burası arkadaşlar. Sola bak, sola bak. Geç. Park yeri var mı? Evet. Şöyle dur ya, şu karşıya dur.
Şuraya koymayayım mı?
Yok oğlum, şuraya dur, boş ver.
Evet. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Yorumlarınızı ve beğeninizi unutmayın. Eyvallah.